Evet.
Ne bu?
Önce herkese sorduğum soruyu soracağım. Bu Berker fotoğraf bu eve girmeden önce ise zaten özel hayatınız.
Seda Hanım, Evet, şöyle söyleyeyim. Bu resim yaklaşık 1,5-2 yıl önce çekilmiş bir resim.
Hanım o dönemki hanım arkadaşın mı?
Ya normal bir arkadaşımdı, görüşüyorduk, bir yerlere gidiyorduk, vakit geçiriyorduk ama dediğim gibi 1,5-2 yıl önceki bir resim bu yani.
Kolunda bileklik falan ben göremedim fotoğrafta.
Ki hayır, Üstelik bu resim Türkiye'de değil Seda Hanım, Kıbrıs'ta. Onu da söyleyeyim.
Zaten buradayken Kıbrıs'a gidip gelme imkanınız bu vakit darlığında zor.
Evet, öyle bir imkanımız da yok. Evet.
Eski sevgilisi falan değilmiş yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu kanıtlayabilir misin bize?
Tabii ki. Tabii ki.
Yani bu hanımla bu resminin veya dostluğunun bu evden çok öncesini, hatta 1,5 yıl.
Tabii ki Seda Hanım zaten kendisi model. Kanıtlayabilirim yani. Hani bunu şey yapabilirim.
Ya Allah aşkına.
Peki ya model diyorsun, ünlü birisi yani ya da mesleği.
Tabii tabii tabii. Zaten Kıbrıs'ta da gazetelere çıkmış, ismi bilindik bir isim yani.
Peki bu bahsettiğin ayrıldığın kız arkadaşın bu hanım mı?
Hayır, hayır, hayır. O benim bahsettiğim insan çok daha eski. Bu 1,5-2 yıl önceki bir olay.
Peki Mehtap'a soracağım çünkü Mehtap'ın ifadesi değişikti bunu izlerken. Ne hissettin?
Beni hiç ilgilendirmiyor. Zaten bu resim daha evvel geldi. Bir tek bu bayan değil, başka bayanlarla da bir problemlerim oldu benim Berker yüzünden. O yüzden bu tereddütlerim baştan beri olduğu için hep güvenemedim. Yani güven de bir ilişkiye başlarken çok önemli bir şeydi. Bu yüzden de hiçbir zaman Berker'in samimiyetine inanmıyorum.
Ama bir adamın 1,5 sene önceki ilişkisi seni bozar mı?
Tabii ki bozar Seda Hanım.
Niye?
Bana dedi ki hayatıma aldığım en küçük yaştaki kız sensin dedi.
Ya sen artık bir sus, artık bir sus, artık bir sus.
Bir erkek bir modelle, düşünsene böyle takılıyor dışarıda.
Sen ne dediği belli olmayan bir insansın. Artık bir sus.
Bana ne dedi?
Benim canımı sıkma.
Senden daha büyük kadınlarla takıldım dedi.
Sen 5 dakika önce seviyorum deyip 5 dakika sonra sevmiyorum diyen bir insansın.
Günübirlik takılıp, günübirlik takılıp.
Samimiyetsiz de sensin.
Tamam mı? Benden ve benim
Aa,
Benim canımı
ona
üst üste
sıkma.
güvenmemem bu yüzden.
konuşmayın.
Şu an siz bana sordunuz, ben konuşuyorum.
Benden daha Berker şöyle özetleyeyim Mehtap'ı. Çünkü hani onda virgül nokta olmadığı için. Benden daha yaşı büyük insanlarla beraber olan ve günlük beraberlikleri olan biriymiş.
Evet.
O yüzden güvenmemekte haklıymış.
Evet Seda Hanım. Bu benim uzun bir ilişkim değildi zaten Seda Hanım.
Tamam. Peki bir şey daha soracağım. Sen hani bir ara kilolu olduğunu iddia ediyorsun ya.
Evet.
Bu fotoğrafta 1,5 sene önce diyorsun. Burada hiç öyle aşırı kilolu bir halin yok.
Evet.
Gayet fit gözüküyorsun.
Seda Hanım, ben zaten 4 sene önce kilo verdim.